Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber The Long Drive'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde eski aracımızı geride bırakmıştık ve bu otobüse geçmiştik. Ama maalesef bu otobüsün bir sorunu vardı ki o sorunda aracın içinde 43 litre su bulunması ve 43 litre su bizim için çok sıkıntılı bir durum çünkü araba çalışmıyor. Ama biz büyük bir risk aldık. Şu yolda şurada bir yerde otobüs durağı vardı. Onun kenarında bulmuştuk bunu. Oradan arabayı boşa alıp buraya kadar geldik. Şimdi tek umudumuz ya buradan bir şey çıkacak ya da yürüme yolumuza devam edeceğiz. Bu da çok zorlu bir yolculuk olacak büyük ihtimal benim için. Hadi bakalım, göreceğiz. Gidelim bakalım karşıda neler var. Şimdi bismillah girdik içeri. Boya var. Boya şu an benim için önemsiz. Burada mezar var. Mezara bakalım. Mezarın içinde bir şey yok. Ondan sonra burada su var tekrardan. Genellikle burada su çıkıyor zaten. Her türlü su çıkıyor. Musluktan da ne çıkmasını bekliyorsam Allah Allah diyecektim. Bir in aşağı. Tamam. Şimdi bende daha var. Tamamdır. Burada tarak var. Tarağı şimdi otobüsün oraya doğru fırlatalım. Çok bir ihtiyacımız falan yok ama. Ne oluyor lan? O ne? Abo. Nereye gidiyoruz? Bir dakika lan. Bunlar bağlı değil miydi? İmdat. Siz de nereye geliyorsunuz lan? Bir dakika. Abo. Bunlar niye gidiyor lan? Ha, tam çok yavaş gidiyorlar. Bir tehdit oluşturacak gibi değiller ama. Bir durun lan. Şu an niye gidiyorsunuz siz? Niye gittiniz? Ha, çek el freni, tamamdır. Sadece şeyi anlayamadım. Bunlar niye bağları koptuysa. Neyse geri dönelim. Buradan hortum bulmayı umut edeceğiz yani. <laughs> Çok büyük bir riske girdim ben. Niye böyle bir riske girdim onu da bilmiyorum. Şimdi burada çıkmadı. Çık yukarı. Şimdi burada da bir şey yok. Buraya da gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Yemek yiyemiyoruz o zaman. Burada da bir tane şey var. 0,6 litre gaz var. Tamamdır. Şimdi ondan sonra ne yapabiliriz? Bir kat daha çıktık. Burada da bir şey yok. Bir kat daha çıktık. Maalesef burada da bir şey yok. Bir kat daha çıktık. Hih, düştüm. Düştüm. Öldüm. Düşüp öldüm. Aa, düşüp öldüm ya. Çok saçma bir ölüştü. Neyse. Yükle. Belki save yükle yaparsak değişik şeyler çıkar diyecektim. Yok, aynı şeyler çıktı. Farklı şeyler çıkmadı. Neyse iyidir. Bug olmasın. Yani hilemsi olmasın. Sıkıntı yok yani. Şimdi kardeşim şimdi bir yukarı çık ama tekrar niye düşüyorsun? Ah, hortum. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Tüm hayatımı değiştirecek şey o. Onu almam lazım. Hortum. Serinin hani şu an serinin bitip bitmemesi bir tane dandik bir hortumun elinde. Ama yapacak bir şey. Ana, ah, gene düştüm. Ne <laughs> oluyor bana? Düşüp düşüp duruyorum Allah'ım. Hah, tamam çıktık. Şimdi bir yukarı daha çıkalım. Daha çıkalım. Tamam şimdi bir dakika. Operasyon tamamdır. İşte bu. İşte bu. Bulduk. Bulduk hortumu bulduk. Hortumu bulduk. Ama şimdi bu hortum bug'la giderse bu oyunun tüm yapımcılarını sözden geçirebilirim yani. O yüzden gitmesin lütfen bug'dan. Biz bunu nasıl şöyle yapacağız? Bismillah bismillah. Aşağı ineyim ben yavaş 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 bak o tamam tamam sıkıntı kalmadı. Şimdi yukarıdan gidip alacağız. İnşallah yukarıda kaybolmamıştır, yoksa kaybolmamış. Tamam çok güzel.
Tamamdır. Hortumu bulduysak sıkıntımız bitti. Tek sıkıntı ben hala şunu anlayamadım. Niye bu şey oldu? Birbirinden ayrıldı. Uzaklaştığımız için oyunun bir hatası olabilir. Onu da bilmiyorum. Aman <laughs> hortumu bulduk, gerisi kolay. Oh, buradan hortum çıkmasaydı seri bitmişti herhalde. Bilmiyorum, uğraşır mıydım bir daha yolda yürüyüp yürüyüp yeni yer bulmaya. Bak elimdeki hortumu kaybedersem senin elden geçiren herkesi git git git. Bir dakika lan, benim silahım var. Benim silahım var. Sen kimsin? Ben gide bir silahımın olup olduğunu, silahımın olup olmadığını bilmiyorum. Neyse şunu şuraya koyayım bari de şimdilik en azından naneyi yemeyelim. Bir de uyuyalım, sabah olsun. Sabah işimizi halledelim. Allah'ım bulduk. Allah'ım <laughs> nasıl bulduk lan? Kurgu gibi. Kendi videomda kurgu yapmışım gibi hissediyorum şu an ama kurgu değil. Hakikaten buldum. Baksana. Baksana. Sakın bug'la gitme. Bug'la gitme senin. Oh, uçuyor. Gidiyor. Şaha kalktı. Lan. Arabaya ne oldu lan? Oğlum, araba göğe yükseldi. Araba göğe yükseldi <laughs> lan. Oha. 70 litre 70. Şimdi şu an 11 litre alkol benim o kadar umurumda olmaz ki. Dök. Baba dök. Yere dök böyle. Oh, oh, hatta kalp çizeyim. Kalp çizebiliyoruz mu? Böyle çizmiş olayım. Hah, güzel. Allah'ım. <laughs> Şu an çok değişik duygular içerisindeyim. Nasıl bulduk onu da bilmiyorum. Ama hakikaten kurgu değil. Hayır. Tam tersi. Kopma. Hah tamam. Alkollü su yaptım yanlışlıkla. <laughs> Ama neyse sıkıntı yok. Şunu bir tahliye edelim alkollü suyu. Tamam, biz de o sırada şeyi getirelim. Gazı getirelim. Allah'ım şu an çok mutluyum. Nereye gidiyorsun acaba? Hanım ama senin ben buradan. Ne yapıyorsun ya Allah'ım. Geber. Bizim de yeni silah bulmamız lazım. Şey, bunun iyice de mermisi bitiyor. 6 tane vuruş hakkımız kaldı. Seni de alırım. Alırım. Lop. Neyse çok uzağa fırlatamadım. Boş verin. Gaz neredeydi? 9 litre dizel, 26 litre gaz, sıvı yağ, sıvı yağ, su, alkol, sıvı yağ. Burada su içelim. Su içme ihtiyacımız var. Canımız da çok azaldı şu an. Yine yemek yiyemiyoruz o zaman. Tamamdır. Şu an tüm sıkıntılarımızı hallettik. Şuradan 26 litrelik gazı alalım. Arabaya koyalım. Daha doğrusu otobüse koyalım. Otobüsimize koyalım. Şimdi hala bitmedi mi? Ne suymuş? Ben buradan ne tahliye ediyorum? Yapma dur, dökül. Ha, bundaki dökülüyor. Anladım, tamam. Oha, böyle bir fırlama yok. Böyle bir fırlama yok. Ama iyi fırladı ha. Koyalım. Lütfen uçma. Daha ince dökülebilirsin. Tamam, şimdi bundan da çık. Aferin. Şimdi bunu ben envanterimde saklamak istiyorum. Bu önemli bizim için. Koy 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 koy, doldur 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 doldur. Tamam, güzel. Boş varili şuraya atabiliriz. Bu da boş değil mi? Yok, boş değil. Boşaltalım bunu da. Tamamdır. Şimdi otobüsü bir çalıştırmaya çalışalım bakalım. Otobüs şu an bayağı gidiyor güzel güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. Sıkıntı şeyi yok. Gayet tın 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 gidiyor. Bunda bir Sıkıntısı yok otobüsün. Şimdi bu araçla nasıl geri geri gideceğiz, o da çok zor ama. Tamamdır. Şimdi bunu bu arabanın arkasına bunları bağlamamız lazım. Bunları nasıl bağlayacağız? Tabii ki bunun el frenini indireceğiz. Tamamdır. Bir şeyi hallettik şu an. Sıkıntı kalmadı. Bunları da bağladık. Aslında bunları bağlamamamın sebebi otobüsün küçük falan olmaz değil. Bir daha bunları taşımaya uğraşmamıza gerek olmaması. Gidebiliyoruz mu? Gayet rahat şekilde gidebiliyoruz. Şimdi yol ne taraf? Hani yolumuz ne taraf? Onu bir öğrenmek lazım. Diyecektim ki yol zaten hava şurada. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle şeyle kapatalım otobüsü şeyini. Ha baktık otobüs çok darlanıyor yani araba sıkıntılı. Baktık araba çok zor gidiyor. O zaman arkadakileri çıkartırız. Arabanın içine koyarız alacağımız şeyleri, yola devam ederiz. Arabanın hızı 20'nin altına kadar indi. Ama biz ne yapalım? Bazı şeyleri transfer etme zamanı geldi. Hani bazı şeylerde azaltıma gitmemiz lazım. Bu reis. Şimdi bize aslında şu an dizel gerek yok. O yüzden sen yoluna devam edebilirsin. Bay bay. Görüşürüz. Normalde seni tutardım ama otobüse geçtik artık. Lazım değilsin. Hadi bay bay. Tamam, bunu attık. Şimdi arabadan bir şey attık. Şimdi ondan sonra bu ikinci vagonda, ikinci vagon mu diyeyim buna, ne diyeyim? Ne diyeceğini bilemeyeceğiz. Önce kapıyı açmam lazım arkadaki. Ondan sonra ikinci remorku da atacağım. Bir tane remork kalsın arkada çünkü onda çok varil var. Bir daha o varilleri şey yapmaya uğraşmayalım. Değiştirmeye. Yani yerlerini değiştirmeye uğraşmayalım. Şimdi bunu koy. Şimdi bir kere 70 litre alkol. Of. Ama yok, gitme. Olmaz, olmaz. Gelme buraya. Tamamdır. Şimdi bundan da alınacak bir şey kalmadığına göre şimdi ikinci şeyimize de veda edebiliriz. Araba bir otistikleşiyor ama yapacak bir şey yok. Neyse artık hadi sana bay bay. Git buradan. Bu gitmiyor, bu bize alıştı. Bu evcil. Şöyle yapabiliriz. Böyle yaparız. Bir dakika dur, ben de gidiyorum ama onun peşinden, öyle olmaz. Böyle gelirim. Tamam mı? Bunun <laughs> yapamıyorum, bir dakika. Bir dakika, ben seninle gitmek istemiyorum ben. Sadece seni daha şey götürmek istiyorum. Neyse aman git, gitmezsen gitme, kal orada. Arkada son bir tane römork kaldı. Onu da çıkartmayı düşünmüyorum. Dursun öyle. Yolumuza şimdi devam edebiliriz. Ha baktık yine çok bir performans artışı olmadı <laughs> arabanın gidişinde. Onu da çıkartabiliriz yani. Sonuçta bu otobüs. Öyle ilk önce düşen yolcu var mı? <laughs> Düşen yolcu var mı? Önemli bak. Düşen varil varsa sıkıntı. Böyle camdan bakayım, yok. Tamamdır. Çok güzel. Yolumuza devam edebiliriz. Çok bir hız değişmedi ama ve lakin yani çıkardık sonuçta. Şimdi bir daha gidip geri almak çok da mantıklı olmaz diyecektim ki bir hızlanmaya başladı. Acaba bu eğimin azalmasından dolayı mı yoksa yükün azalmasından dolayı mı? Ama neyse, sonuçta çıkardık mı çıkardık, azalttık mı azalttık, gidek böyle yolda. Burada yollar çok kötü. Devlet çalışmıyor galiba burada. Baksanıza yollar çok berbat. Burayı belediyeye şikayet, buradaki yolu şikayet edeceğim. <laughs> Of, şakası bir yana ileride ev var. Hani yeni yerimize geldik. Arabada hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de zıplıyor.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge. Şimdi tamamdır. Şimdi otobüsü içeri sokmaya gerek var mı? Aslında var. Çünkü lootları daha kolay arabaya transfer etmek için gerek var. Ama sokması bir tık zor. Neyse şöyle bir enişten gelmem lazım. Dar girdim. Neye sakıldık acaba? Motor kapağını kapamayı unuttuğum için maalesef sıkışmış. Şöyle kapatalım. Şunu da biraz daha açalım. Tamamdır. Şimdi rahatça geçebilmemiz lazım. Allah Allah, şimdi niye geçemiyoruz? Tamamdır. Çok güzel. İçeri girebildik herhalde artık. Ha, girdik. Şimdi ilerleyelim bakalım neler var. Arkada araç var mı? Arkada bir tane araç var ama çok da umurumda değil. Otobüsüm var benim. Dat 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 dat. El frenini çektik. Arabanın kontağı kapatalım. Bir kere bir yerde zombi var. Onun sesini duydum. Motor çalışıyor mu? Yok, çalışmıyor. Kapat. Şimdi burada bir bal kabağı var. Bundan sonra başka neler var? Burada da bir tane bal kabağı var. Burada top var. Topa şöyle bir böyle bir zıbam diye koyalım. Uçsun. Tamamdır. Şimdi ilerleyelim yavaşça. Evin lambası yok mu be? Neyse böyle evin geliyor galiba. Böyle kapının girişini ışık olarak bıraktım. Ha, ışıksız kaldım. Uyuyamıyorum, geri ver. Hayır. Şeyi patlattım malım ben. Çık. Kaç. Evden kaç. Evden kaç. Işığımı patlattım mal gibi. Kaç. Evden kaç. Kaç. Bir bilin bakalım ne yapacağım. Otobüste bekleyeceğim. <laughs> Yani ben niye korktuysam Allah Allah, gelmedi biri bir şey ya da. <laughs> Şimdi otobüste bekleyeceğiz sabah olana kadar. Sabah olduktan sonra da yolumuza güzelce devam edeceğiz. Tamamdır. Sabah oldu. Güzel. Daha rahat gidebiliriz. Akşam bir hafif bir tutuştuk <laughs> yani bir tutuştuk hafif. Yanmadık değil. Kendi şeyimizi, ışık kaynağımızı patlattıktan sonra bir korkmadım değil. Bu otobüs niye sallanıyor? Bu otobüse kelkinen mi var? Kim o şey yapan? Yok, kimse yok. Otobüs kendiliğinden şey yapıyor, titriyor. Şimdi bu araç güzel ama bu araca geçilmez. Niye? Bir otobüsün varken neden küçük bir arabaya geçesin? Şimdi böyle bir toplayalım. Bir de güzel bir temizlik yapalım bu arabaya. %75 gaz, %25 sıvı yağ çıktı. Olabilir. Hani zor durumda kalmadıkça kullanmayız ama eğer baktık araba yakıtı bulamıyoruz gaz, o zaman bunu koyabiliriz. O yüzden şimdilik bunu acil durum için koyuyorum. Şimdi burada ne çıktı? Bir sigara çıktı, bunu at. Buradan ne çıktı? Tank çıktı, yakıt tankı. Bundan ne çıktı? Mermi çıktı. Eski tüfek mermisi. Bundan da motor çıkacak herhalde ama yine bir kıralım. Kırılmıyor neyse, zaten şurasından belli motor çıkacak. Ya burada ne var lan? Ne oğlum? Neyse aman boşver. Gidelim. Şimdi burada bir tüfek var. Tüfengi alalım. Mermiyi de almak istiyorum. Mermiyi alıp nasıl yapacağız? Şimdi AK'yi bırakma enayi olur. Çünkü bununla 5 tane 1000 tane sıkınca anca ölüyor. O yüzden ne yaparız? Arabanın zaten şeyinde olması lazım bunun mermisi. Allah kahretmeye. Öf.
Of, Allah'ım tövbe yarabbim ya. Gene geldi. İt. Ah, mermim yok. Mermim yok. Mermim yok. Geliyor. <laughs> Gelme. Mermim yok. Kot kafalı. Gelme. Al sana. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Gel bari buraya gel. Buradan. Arkadaşım falan değilim ben senin. Git. Bekle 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 sana. Sana taktik çalışma yapacağım. Mermim olmayabilir. Bir dakika bir dakika. Bir tur daha dolaşmamız lazım seninle. <laughs> Gelme ya. Bir uzaklaşır mısın? Şimdi şöyle taktik geliştirmemiz lazım. Gel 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 gel. Sen gelirken ben sana fake attım, tamam mı? Burada mermi falan yok. Mermi galiba diğer taraftaydı. Koş. Evet, mermi burada. Kırırız kendimizi burada. Kaç. Ölmüyor ki bununla da. Bununla ancak kutu kırarız. Hah, öldü. Tamam. AK'nin mermisi bitmiş ama yine biz bununla gezelim. Yani AK'ye atmadan gezelim. Dediğim gibi motor çıkmış. Şimdi buraya bakarsak bir şey. Lütfen kapıya yakın durmayalım. Yine gelecek. Bundan sonra burada da silah mermisi çıktı ama bizde yok. Ondan sonra bunu kıralım. Sesini duyabiliyorum ama kendisi gelmiyor. Kendisi beni en fazla korkacağım zaman gelmesini istiyorum galiba. Ben öyle bir şey istemiyorum ama kendisi öyle istiyor. Gel de kapışalım, kurtulayım ya. Gel kapışak, kurtulalım. Allah Allah. Değil mi acaba? Bir üste çıkıp bakalım. Altta da olabilir bilmiyorum da. Bunların üstüne çıkınca bir şey mi diyordu ya? Bir şey hatırlıyorum, burada bir info vardı ama şu anda hiç aklıma gelmiyor. Tamam, şurada. Sesi çok yakın geliyor. Buradasın. Ne oldu lan? Hah, buradaymış. Ses çıkartıp niye duruyorsun lan aşağıda? Ne kan be lan. Gel buraya. Dur. <laughs> Geliyor geliyor geliyor, gelme. Ha, öldü. Tamam, çok güzel. Çok rahatladım. Hani çok rahatladım şu an. Oh, derin bir nefes aldık. Şimdi bakınıyorum bakınıyorum, hiçbir şey yok. Şurayı bir açalım. Burada yemek var. Burada da çikolata var. Yemek ihtiyacımızı giderelim. Tamamdır, yemek ihtiyacımızı fullledik. Hiç sıkıntımız kalmadı. Bunu atmasak mı ya? Ben de atasım yok, hortumu da atasım yok. Ne yapsak, gidip hortumu koyalım bence arabaya. Çünkü bir elimizin boşta olması gerekiyor. İnşallah arabada kaybolmaz hortum. Tamam, belki hortumun önemi bizim için kalmamış olabilir şu an ama o hortum sayesinde kurtulduk. <laughs> Hakikaten tüm seri hobi hortuma bağlı olması çok değişikti. Bu ne oğlum? Paslı maslı. Aa, çok güzel. Orada bir tane mermi kutuları bulmuştuk. Acaba o bunun mermileri mi? Şurada yok. Şurada değil. Nerede bulmuştuk? Nerede bulmuştuk? Nerede bulmuştuk? Hah, burada bulmuştuk. Mesela şimdi bir tane ver bakayım bana. ESC de bırak. Bunu at. Bundan ver. He, işte bu adamım. Ama çok iyi lan. 36 mermi taşıyor. İyi bir şey de var. Tamam. Şunu bir atalım. Bunun yenisini alalım. Bundan sonra sana da gerek yok kardeş. Senin tek tek mi uğraşacağım seninle? Lvovlu daha mantıklı. Lvov be. <laughs> Neyse şununla vuralım. Sıkıntı yok zaten, buradan mermisi var, yenileriz. Tamamdır. Şimdi kafamız rahat, artık daha rahat bakabiliriz herhalde. 2'den fazla da bir evde yoktur inşallah. 13 litrelik bir tane gaz vardı, onu almamız lazım net. O gaz neredeydi? Yine aynı yerdeydi galiba o gaz ya. Şurada falandı. Ha, buydu değil mi? Evet buydu. Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Nerede bu? Ha, tamamdır. Şimdi bunu kapının önüne koyalım. Bu kapının önünden alırız bunu sonradan. Şimdi burada başka bir şey alınabilecek bir şey var mı? Burada yok. Geç. Burada var mı? Burada da yok gibi gözüküyor zaten.
Silah mermisi tam tas tamam. Şu an 42 tane mermi var. Ondan sonra son odaya bakalım. Şurada oda var mı? Burada oda yokmuş. Şimdi bir aşağı inelim. Belki aşağıda da bir 2-3 tane zombi çıkabilir. Şimdi etrafına bir bakınalım bakınalım. Buna bir vuralım. Su çıktı. Su 50 litre suyumuz var diye hatırlıyorum. 50 litre tam tutturamamış olabilirim ama vardı diye hatırlıyorum. O yüzden almıyorum. Şunu elle kır. Far çıktı minik minik. Ne kadar minik far lan. Çok güzel. <laughs> Çok tatlı farlar. Tamam, şimdi bunu da şöyle bir tamam kırdık. Buradan da bacaklar çıktı. Pardon, ayaklar. Ayaklara ihtiyacımız yok. <laughs> O yüzden yukarı doğru çıkabilirim. Şimdi şöyle gezek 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 gezek. Burada yemek var. Yemek yiyelim. Yemek yiyemiyoruz o zaman. Tamamdır. Şimdi yemeği yiyelim. Ondan sonra yemeği yedikten sonra da fıs fıs alıp gidelim. Çıkalım yukarı. Tamamdır. Böyle uzundan bir koy. Ha tamam. O da orada. Şimdi yukarıya da son kez bir göz gezdirelim. Bakalım neler var neler yok. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi burada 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 burada. Yemek var. Yemeğe gerek yok gibi ya. Yemeğe gerek yok. Ondan sonra devam ediyorum. Burada bir tane kutu var. Kutuya bakalım. Şöyle attık mı kutuyu. Tamam, burada güzel. Burada da 9 litre var. Çok iyi. Böyle kapıya gidip bakalım. Hiçbir şey yok. Tamamdır. Buradan iki tane benzinimizi alıp gitmiş olduk. Hani şöyle. Tamamdır şimdi. İlk önce bunu bırakalım. Sonra diğerini bırakalım. Fıs fıs araba temizlemeyi bir sonraki bölüme bırakırız. Araba temizlemeyi bence. Yani bölümün başında böyle araba temizlemek bence güzel olur. O yüzden böyle bir, nerede diğer benzin? Tamamdır. Bunu da alalım. Sonra videoyu yavaştan bitirelim. Bir sonraki bölümde de temizlikle başlarız. Zaten temizliğin çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Çünkü bu araba tek parçadan oluşuyor. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi böyle bir yürü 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 güzelce. Bunu da alalım. Ne olur olmaz sonradan unuturuz unuturuz. Böyle atalım. Bir dakika, hiç altından sekip gitti mi? Evet, altından sekip gitmiş, onu bir şekilde bulalım diyeceğim. Ha. <laughs> Of, çalıdan korktum. Ne kadar ötleyim <laughs> bu aralar. Tamamdır. Şimdi bunu böyle atalım. Uyuyalım. Sabah olsun güzelce. O zaman videoyu yavaştan bitirelim. O zaman videoyu yavaştan bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.